Arkadaşlar merhaba. YouTube Satranç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle satranç alıştırmaları çözeceğiz. Hemen alıştırmalara geçelim. Beyaz at D6'ya gelmiş. Bize siyahın en iyi hamlesini soruyor arkadaşlar. Burada siyahın en iyi hamlesi ne olabilir diye soruyor. Şöyle bir bakalım. Satranç tahtasına ben de daha yeni bakıyorum şu anda. Atı fil koruyor. Vezirle de piyonla da atı tehdit ediyoruz ama daha iyi bir hamlemiz var mı diye bakıyorum. Normalde piyonla atı alabiliriz. Ama bakın öyle yaptığımızda bu kalemiz sadece at tarafından korunuyor ve iki kaleyle saldırıyor. Kalemiz boşa düşecektir. Daha iyi bir hamlenin olduğuna inanıyorum. Şöyle bakalım. Piyon sürebiliriz. Belki. Ya da acaba kaleyi bıraksak da direkt alsak mı diye düşünüyorum. Ya da buradan kaleyle ilk baş vezirini tehdit edebiliriz. Belki. Bu da kabul görülebilir bir hamle olabilir. Birazcık düşünelim. Sonra kararımızı verelim arkadaşlar. Ne olabilir, ne olabilir? İlk baş bir vezirini tehdit etmek istiyorum arkadaşlar. Ama kabul etmedi. Herhalde piyonun at fedası yapmamı istiyor. Evet. Dediğim gibi istedi. Ama kalemize düştü. Şimdiki en iyi hamlemizi istiyor arkadaşlar. Atla tekrardan kalesini alacağız. O da kalesini alacaktır muhtemelen. Devam edelim. Basit problem. Şu an biz fazla düşünmüşüz. Gereğinden fazla düşünmüşüz üzerinde. Alıştırmalara devam et diyorum. Evet. Vezir B6 oynadı. Siyah vezir B6 oynadı. Bize beyazın en iyi hamlesini soruyor arkadaşlar. Şöyle bir satranç taşlarına bakalım. Burada at boşta gözüküyor. Alsak hem atımızı korumuş oluruz hem de atla daha sonraki yapacağımız hamlelerde veziri de tehdit etmiş olabiliriz. Ben direkt almak istiyorum. Kabul etmedi. Neden? Çünkü buradaki D1'deki beyaz kalemiz boşta arkadaşlar ve alıp şah çekmiş olacak arkadaş. Bize daha iyi bir hamle soruyor arkadaşlar. Daha iyi bir hamlemiz varmış. Onu bulmamızı soruyor. Ne olabilir bu hamle? Atı buraya mı alabiliriz aslında? Atı buraya alsak. Kaleyle vezirle tehdit ediyor ama biz iki kaleyle koruyoruz. Sıkıntı olmaz. Veya bu atı buraya alıp yine iki kaleyle şey yapabiliriz. At ve kale oraya bakıyor aslında ama biraz daha düşünelim. Ama bu atımızın da boşta olduğunu şu anda unutmayalım.
Atı buraya alıp şu kare üzerindeki zayıflıktan da faydalanabiliriz arkadaşlar. Nasıl olsa iki kalemiz o atı korumuş olacak. Kaçıyorum. Onu da kabul etmedi. En iyi hamlemizi soruyor arkadaşlar. Bakalım en iyi hamlemiz neymiş? Muhtemelen kaleleri değiş diyor bize şuradan. Hemen değişelim. Evet. En iyi hamlenin bu olduğunu söyledi. Bir daha değişelim. Evet. Gelmiş oldu oraya. Ve şu anda bizim yapacağımız en iyi hamle nedir arkadaşlar? Onu soruyor. Bu piyon şu anda boşta arkadaşlar. Bu piyonu alabilir miyiz? Hayır. Çünkü şu anda at boşta. Atı almamız tercih edecektir ve atı alıyoruz. Evet. Alıştırmayı nihayet çözdük. Evet. Kale B8'deki piyon aldı beyaz kale. Siyahın bize en iyi hamlesini soruyor arkadaşlar. Siyahın en iyi hamlesi ne olabilir? Bakın arkadaşlar, şu kaleyi ben zayıf görüyorum burada. Çünkü beyaz vezir kaleyi koruyor. Biz F8'deki kaleyle B8'deki kaleyi aldığımız takdirde vezir bunu almak zorunda kalacak. Biz onu aldığımızda tekrardan <laughs> geri alacaktır. Bu olmaz. Daha iyi bir hamle düşünelim. Gerçi ilk baş atımıza direkt alalım bir bunu. Kabul etmedi. Atımızı almayı. Kalemizi alalım. Evet, kalemizi almayı kabul etti. Vezir fedası geldi. Atımıza da aldık arkadaşlar. Evet. Siyah kale H7 oynadı. Bize beyazın en iyi hamlesini soruyor arkadaşlar. Burada beyazın en iyi hamlesi ne olabilir? Düşünelim. İlk baş şah çekerek. Evet. Şah çekmemiz ve eğer şah piyonu alırsa tekrardan kaleyle şah çekip kalesini düşürebiliriz arkadaşlar. Şu anda bunu gördüm. Hemen çekelim. Evet. Dediğimiz gibi gerçekleşti. Şah piyonu aldı ve şahla kalenin şöyle bir pozisyonunda hemen şah çektiğimiz takdirde buradaki kale düşer arkadaşlar. Diğer alıştırmaya geçelim. Beyaz oynamış. Siyahın bize en iyi hamlesini soruyor. Siyahın en iyi hamlesini çözmeye çalışalım bakalım. Ne olabilir? Arkadaşlar buldum. Muhtemelen budur. Fille atı aldığımız takdirde vezirle ya şahla almak zorunda kalacak ki şahla alırsa roku bozulur. Vezirle alırsa biz burada buradaki atı düşürmüş oluruz. Ya da ilk baş buradaki fille bu atı düşürürüz. O vezirle veya atla almak zorundaki atla alamaz. Burada açmaz var. Vezirle almak zorunda. Vezirle aldığı takdirde fille alıp şah çekeriz. Belki sonra tekrardan gelip şah çekebiliriz. Böyle de bir hamlemiz olabilir.
Önce ikisini de deneyelim hemen. En iyi hamle ne olabilir diye. Öncelikle ben bunu denemek istiyorum. Çünkü roku en azından bozmuş oluyoruz. Bu olmadı. Bunu deneyelim. Bunu da kabul etmedi. O zaman piyon düşürelim. Piyon düşürüp buradaki ata bakıp atı zayıflatalım. Hem o atı zayıflatmış oluyoruz hem de buradaki atı zayıflatmış olacağız arkadaşlar. En iyi hamle budur. Evet. Şuradaki at düşmüş oldu. Hayır. Ona da gerek yok diyor. Daha iyi bir hamle var diyor. Bunları değişmemi mi istiyor acaba ilk baş? Ya da direkt fil almamı istiyor arkadaşlar ya. Hayır, bu da değilmiş. Daha iyi bir hamlenin olduğunu söylüyor. Acaba daha iyi bir hamlemiz ne olabilir? Bunu böyle aldık takdirde acaba biz böyle buradan şah mı çekeriz? Düşünelim bakalım. Değişelim ya şuradaki fili. Evet, değiştik. Atla aldı. Şu an çekiyoruz. Hayır, buradaki fil düşmüş oluyor arkadaşlar. Fili düşürüyormuşuz. Görmemişiz. Evet, bir sonraki alıştırmaya geçelim. Beyaz kale oynadı. Şu anda siyahın en iyi hamlesini soruyor bize. Siyahın buradaki en iyi hamlesi ne olabilir? Bir tahtadaki taşlara bakalım. Atlarını kessek. Burada fil, vezir, at hepsi buraya bakıyor. Kale buraya bakıyor. Çok da sıkışık bir pozisyonda şu anda siyahlar. Acaba ne yapabiliriz diye düşünüyorum yani. Beş top gidebiliriz aslında ama. Şu piyonu düşürsek, alsak, vezirle atımızı aldığı takdirde kalesi boşta zaten arkadaşlar. Kaleyi alabiliriz. Piyonu aldığımız takdirde öncelikle kaleyi alırsa bu sefer bizim at boşluğu kalıyor. Piyonla vezirini tehdit edebiliriz arkadaşlar. Piyonla vezir alıp tehdit edebiliriz. Bu daha mantıklı. Baş piyonla vezir alarak diyorum. Atla piyonu alarak vezirini tehdit edebiliriz arkadaşlar. O kalemizi alsa bile biz onun vezirini alırız. O bizim vezirimizi alsa biz buraya gelip şah çekeriz. Şah çekip bundan sonra kalesini de düşürebiliriz. Olmadı. Deneyelim hemen. Evet. Bakın atı direkt aldı. Kalesini feda etti arkadaşlar. Kaleyi de alıp şahımızı çekiyoruz. Evet, bu alıştırmayı da çözdük. Bir sonraki alıştırmaya geçtik. Evet. Şu anda beyaz oynadı. Siyahın en iyi hamlesini soruyor bize.
Aslında şuradaki ata vurup kaleyle, yani şöyle bir aldığım takdirde kaleyle buraya alıp biz iki tane taş almış oluyoruz 6 puanlık. O bizden sadece kalemizi almış olur. Direkt atla buraya almak istiyorum arkadaşlar ama hemen bakalım. Evet, en iyi hamlenin bu olduğunu söyledi. Biz de fille tekrardan buraya alıyoruz. Ve 6 puanlık taş almış durumda kaldık. O ise sadece bizden 5 puanlık taş kalemizi aldı. Bir sonraki alıştırmaya geçiyoruz. Bir sonraki alıştırmaya bakalım hemen. Siyah at oynadı. Bizim en iyi hamlemizi soruyor beyazın. Beyazın en iyi hamlesi ne olabilir arkadaşlar? Şurada bakın, vezir sıkıntılı durumda. Atı herhangi bir yere çektiğimiz durumda vezirini tehdit etmiş olacağız. Ondan faydalanabiliriz. Belki acaba kaçabileceği yer var mı vezirin? Bakıyorum şu anda. Düşüyor mu düşmüyor mu diye. Evet. Bu hamlenin en iyi mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü vezir kaçmak zorunda ve biz burada atla şah kale çatalı da tehdit etmiş oluyoruz. Bakalım şöyle. Hamle bu değilmiş gerçi. Şöyle oynarsak vezirle şuraya da kaçamaz. Kaçamadığı takdirde biz çatal atmış olacağız. Evet, en iyi hamle bu. Bakın vezirini feda etti şu anda bize. Vezirini aldık. Bu problemi de çözmüş olduk. Arkadaşlar bu kadar alıştırmanın yeterli olduğu kanaatindeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.